Peki kendinizi müziğe adadığınızda çevrenizdekilerin tepkileri, özellikle yakın çevrenizdeki tepkiler nasıl oldu?
Ya bu bir süreç ya. Böyle şöyle bir şey olmuyor yani. Sabah kalkıp ben <laughs> kendimi müziğe adıyorum diye <laughs> bir şey olmuyor yani. Zaten böyle bir süreç. İşte okuluna devam ediyorsun. Bir yandan mücadele ediyorsun işte. Bir şey hani ne olacağım ben hani nasıl bir hayat kuracağım kendime şeyi oluyor. Bir yandan da çok sevdiğin şeyler oluyor. İşte gitar bunlardan bir tanesi. Müzik yapmak, atıyorum resim çizmek, atıyorum çizgi romanlar vesaireler işte ne seviyorsan. Bir yandan da bu devam ederken sevdiğin şeyler seni yönlendiriyor. Yani hepimiz böyleyiz. Yani çok böyle bir baskı yoksa üstümüzde şunu olacaksın, bunu olacaksın diye. Genelde sevdiğimiz şeyler bizi yönlendirir. Yani hayatımızı onlar çizer. Çünkü kararlarımızı hep ona göre, yani önümüzde iki seçenek çıkar. Bir tanesi daha sevdiğimiz bir şeydir. Doğal olarak oraya gideriz. Yani bunlar bizi yönlendirir. Beni de öyle oldu. Yani ben ne gitar hocası olacağımı düşünüyordum, ne müzisyen olacağımı düşünüyordum. Ben gitar duymayı seviyordum ve çalmak istedim. Bunun için mücadele ettim ama bu mücadeleyi ederken hakikaten ben bunu öğreneyim, buradan para kazanayım falan diye bir derdim yoktu. Olsaydı buraya getiremezdim zaten. İşte biraz önce örneğini verdim. Bak YouTube para kazandırmıyor. Bir sürü vaktimi harcayacağım. Para kazandığım bilgimi, bak para kazandığım, insanlar bana derse geliyor değil mi? O bilgiyi almak için. Ben onu bedava YouTube'a koyacağım. Bak bu bir risk. Birçok insan bana salak gözüyle baktı. Ya nasıl yapıyorsun? Yani nasıl buna cesaret ediyorsun? Sana niye gelsinler? Dedi mesela birçok insan bana. Dedim yok yani yurt dışında, Amerika'da, Avrupa'da herkes bilgisini görüyorum çünkü görmek lazım. Dünyanın en büyük gitaristleri hep hazırlamışlar. Nasıl çalıyorum, nasıl ediyorum falan diye videolar koyuyorlar, ediyorlar. Demek ki bu yanlış değil dedim yani bilgi paylaşmak. Hakikaten de öyleymiş yani. Öğrenci sayım belki 10 kat arttı. Yani o yüzden sevdiğimiz şeyler bizi bir yere getiriyor. Öyle bir anlık bir karar değil. Süreç içinde işte o çocuğun gelip bana ders verir misin demesi bir süreç. Sonra benim bunu başarabilmem ve o gençlerin artması, Selim Işık iyi öğretiyor, duyurup öğrencilerin artması, benim bundan hayatımı kazanmaya başlamam ve bu cesaretle biraz daha bu tarafa eğilmem süreci geliştirdi. Bir mesela sabırsız bir adam olsaydım belki daha çok çalma üzerine yoğunlaşacaktım. Belki birilerinin arkasında çalan bir adam olacaktım. Siz beni tanımayacaktınız bile.
Yani öyledir yani. Mesela atıyorum Kenan Doğulu'nun arkasında hangi gitarist var biliyor muyuz? Çaldığını bilmiyoruz. Çok iyi bir gitaristtir ama çalarak hayatını kazanan biridir. Ama biz bilgimizi sunarak ve işte metotlar yazarak ve şu şeyleri yaparak, bu da bir mücadele. Vaktimizi ayırıyoruz, bilgimizi, siz de öyle. Bunları yaparak buraya getirdik işte bu işi. Ama dediğim gibi bir kararlı olan bir şey değil bu. Sevdiğimiz şeyler bizi oraya doğru yönlendiriyor.